Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem izleyenler, bugünkü dersimizde inşallah İmam Rabbani Hazretlerinin birinci cildindeki 49. mektubu ders konusu yapacağız. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin. Başta İmam Rabbani Hazretleri olmak üzere Sadat-ı Kiram'ın duasını, himmetini inşallah bizlerle beraber eylesin. Ve ahirette de Rabbim cümlemizi şefaatlerine nail eylesin. Amin. 49. mektup Şeyh Seyyid Nakip Efendi'ye gönderilmiştir. Bu İmam Rabbani Hazretlerinin kendisine en çok mektup gönderdiği zatlardan birisidir. Talebelerindendir. Aynı zamanda Şeyh Muhammed Baki Billah Hazretlerinin hizmetlerine de destek olmuş Ehl-i Beyt'ten mübarek zattır. Mektubun konusu ise dışımızı İslamiyet'in hükümleriyle donatmak, iç dünyamızı da masivadan arındırmaya teşvik hakkındadır. Masiva da Allah'tan gayrısı olarak mana veriliyor. İmam Rabbani Hazretleri Şeyh Seyit Nakip Efendi'ye önce bir dua cümlesiyle başlıyor. Allah sizi şeriatın zahiriyle donanmak ve manevi saadetle mesut kılsın diyor. Amin. Allah bizi de bu duaya dahil eylesin. Ona da amin. Ve devam ediyor. Görünüşten ve şekilden ibaret devlet, hakikatte dış dünyamızın şer'i hükümlerle donanmasıdır. Evet, dış dünyamızın şer'i hükümlerle donanmasıdır. Demek ki Allah'a giden yolda birinci merhale bu. İnşallah bu meselede biraz izahat verelim. Ondan sonra mektubumuz zaten kısadır. Bir paragrafımız daha var. Onunla da ikinci kısma geçeriz.
Dış dünyamızın şer'i hükümlerle donanması demek, Cenab-ı Hakk'ın yüce İslam diniyle bize bildirdiği hususları öğrenip o ilme uygun şekilde amel etmek demektir. Bu olmadan iç dünyamızla ilgili saadete nail olmamız mevzu bahis olmaz. Burası tamamlanmadan batıni kısma geçmek mümkün değildir. Dış dünyamızı şer'i hükümlerle donanmakta tabii çok hüküm var, çok mesele var. Böyle bir sohbetin süresi içinde hepsine değinmek mümkün değil. Biz inşallah hepsini temsil eden, onlara misal olan ve en önemlisi olan namaz bahsinden, beş vakit namazı kılmak bahsinden bahsedeceğiz. Diğerlerinde inşallah ona kıyasen sizlerin ve bizlerin idrakine havale edeceğiz. İslam'ın beş şartından biri olan beş vakit namazı kılmak dinin direği hükmündedir. Direksiz nasıl ki bir çadır ayakta duramazsa, beş vakit namazını yerine getiremeyen bir Müslümanın din binası da ayakta duramaz. Çadırların yere çöktüğü gibi onun din binası da yere serilir. Beş vakit namaz Miraç'ta farz kılınmış ve 50 vakit yerinedir. Bizim ümmete mahsustur böyle beş vakit olarak günde. Çok kıymetli, çok nurani, çok sevaplı, çok âli bir ibadettir. Biz namaz kılmakla önce Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu nimetlerine şükür vazifemizi yerine getiriyoruz. Çünkü namaz en umumi ve külli bir şükür vesilesi olan bir ibadettir. Cenab-ı Hak bizleri insan olmak nimetiyle şereflendirmiş, değil mi? Taş olsak, ağaç yaratılsak veya hiç yaratılmasaydık, yoklukta kalsaydık ne yapabilirdik? Biz var olmak için, insan olarak yaratılmak için ne gayret sarf ettik ki böyle bizi Cenab-ı Hak eşrefi mahlukat yapmış, insan yaratmış, akıl nimetiyle donatmış ve kainatı emrimize vermiş. Bize çok güzel nimetler takmış. Göz nimeti ayrı bir nimet, kulak işitme nimeti ayrı bir nimet, koklamak burun ayrı bir nimet. Konuşabilmek. Bakın şu etten, et parçasından Allah ses çıkarıyor. Hiç akılla çözülecek bir şey mi?
Efendim akletme nimeti verilmiş, iman etme nimetini vermiş. Fahri Kainat Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem ümmet olmak nimetiyle bizi serfiraz kılmış. Saadatlara talebe olmak nimetini vermiş. Yani hepsini bunlar Cenab-ı Hak kendi vermiş. İkramıyla, lütfuyla vermiş. Biz hiçbirisinden haberimiz de yoktu. Hiçbirisine liyakatimiz de yoktu. Ve hiçbirisini elde etmek için bir gayret de sarf etmedik. O halde bu kadar nimetin sahibi olarak, bu kadar kendisine nimet verilmiş kul olarak Allahu Teala Hazretlerine bir teşekkür etmemiz gerekmez mi? Halk lisanında vardır. Bir acı kahvenin 40 yıl hatırı var diye darbu mesel olmuştur. Yani bu ne demektir? Karşındaki muhatabın sana bir acı kahve ikram ediyor. Bir hediyedir, bir iyiliktir. Onun 40 yıl hatırı var diye bu kadar halk iyiliğin karşısında teşekkür etmenin, vefalı olmanın gereğini hissetmiş ve bunu darbu mesel yapmış. Bu kadar nimeti bize veren Cenab-ı Hakk'a karşı teşekkür vazifemizin en mühim olan namazı kılmamak ne kadar hasarettir, ne kadar büyük kayıptır, ne kadar büyük nankörlüktür. Demek ki namaz kılmak ne kadar ulvi, külli, umumi bir şükürse namazı terk etmek de o kadar büyük bir nankörlük olmaktadır. Ayrıca yani biz namaz kılarak bir şeye hak etmiyoruz. Bize verilen nimetlerin karşılığını vermeye çalışıyoruz. O da karşılığı olmadığı halde, yani bir bahane. Bunun ötesinde ahiret nimetlerinin bize verilmesi de bu dünyadaki işte bu beş vakit namazı kılmaya bağlıdır. En mühim vazifelerimizden birisi budur. Ahirette verilecek olan nimetlerin bahanesi de budur. Peşin aldığımız nimetlerin şükrü, veresiye, daha sonra ahirette nail olacağımız vaat edilen nimetlere ulaşmanın da mukaddimesidir, bahanesidir. Namaz böyle karlı, böyle güzel bir ibadettir. Bizim namazımızın içinde bütün ümmetlerin namazları vardır. Böyle beş vakit namaz hiçbir ümmete nasip olmamıştır. Kimisi sabah kılmış, kimisi akşam kılmış, kimisi iki vakit kılmış ama bize beş vakit nasip olmuş. Vaktimizin sabah olsun, öğle, ikindi, akşam, yatsı, her bir zaman diliminde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıyoruz. Allah-u Teala bizi huzuruna çağırıyor. Ne mutlu bizlere. Ve bizim namazımızda bütün mahlukatın ibadetleri ve ibadete benzeyen halleri de mevcuttur. Mesela melaikeden öyleleri var ki bütün zikir, ibadetleri Sübhane Rabbiyel Azim demek. Bizim rükudaki tesbihimizdir. Öyle melaikeler var ki kıyamete kadar bütün ibadetleri Sübhane Rabbiyel A'la onu demektir. O bizim değil mi secdedeki tesbihimizdir.
Kıyam ayrı bir melaikenin ibadetidir. Secde ayrı bir melaikenin ibadetidir. Tesbihatlar. Elhamdülillah Cenab-ı Hak bütün mahlukatın yaptığı ibadetleri toplamış, cem etmiş, namazımızın içine koymuş. Yani biz Cenab-ı Hakk'a ibadet eden, zikreden, tesbih eden bütün mahlukatın yaptığının hepsini bir namazımızla yapıyoruz. Hatta hayvanatın ve ağaçların, nebatatın da ibadete benzer halleri vardır. Değil mi? Mesela dört ayaklı hayvanlar devamlı rükû halini temsil eder. Sürüngenler bizim secde halimiz ona benzer. Ağaçlar mesela ayaktadır, kıyam halimiz onlara benzer. Hepsi elhamdülillah gerek bizatihi ibadet olsun, gerekse ibadete benzer haller olsun, hepsi bizim namazımızın içinde. İnşallah Cenab-ı Hak beş vakit namazımızı düzgünce, vaktinde, ilme uygun şekilde kılmayı cümlemize nasip eylesin de bu İmam Rabbani Hazretlerinin belirttiği şekilde dış dünyamızı şer'i hükümlerle donatmış olalım. Bu meseleyle ilgili olarak üç hususu sizlerle tekrar paylaşmak istiyorum muhterem izleyenler. Birincisi namazın niyeti meselesidir. Maalesef dilimizle niyet etmek sünnettir. Dilimizle niyet ede ede öyle alışkanlık peyda ettik ki sanki niyet dilin amelidir gibi bir adet ve algı oluştu. İnsanların bir kısmı veya belki de önemli bir kısmı kalben niyet etmeyi unuttular. Halbuki namazın niyeti kalbin amelidir. Farz olan kalbin niyet etmesidir. Kalp hangi vakti kıldığını, ondan sonra kıbleye döndüğünü, imama uymuşsa imama uyduğunu, bunları bilecek ve ona göre iftitah tekbiri ondan sonra getirilecek. Dille söylemek, bu kalben geçirilmesi lazım gelen hususları tasdikten, teyitten ibarettir. Ama malumunuzdur ki insanın diliyle kalbi aynı olabilir, farklı da olabilir. İnsan diliyle bir şey söylerken kalbiyle başka bir şey de düşünebilir. Bu gayet normaldir. Mesela diliyle niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğlen namazının farzını kılmaya diyen bir insan o esnada telefonu çaldığında acaba beni falanca mı aradı diye kalbinden geçirebilir. Ne oldu? Dille kalp birbirinden ayrıldı. Bu niyet sahih değildir.
Onun için kalbimizi de toplayıp dilimizle söylediğimiz hususları kalbimizden de geçirmemiz lazım ki niyetimiz sahih olsun. Niçin niyet meselesini gündeme getiriyoruz? Çünkü niyet namazın 12 farzından birisidir. Niyet sahih olmazsa namaz olmaz. Vacipler sehiv secdesiyle tamam olur. Sünnetlerin noksanlığında sevaptan mahrumiyet vardır. Ama ister şart, ister rükün olsun, namazın farzlarından birisi noksan olursa ilme göre namaz olmaz. O namazı yeniden kılmak lazım. Birinci husus bu idi. İkincisi de Ramazan-ı Şerif'te çeşitli televizyon programlarında açıkladım ve onun çok müsbet tepkilerini aldık. Çok insanların ihtiyacı olan bir mesele olduğunu teyit ettiler, teşhis ettik gelen tepkilerden. Hatta geçen de cuma namazında namazı mütakip hocayla salavatlaşırken bir cemaatten de arkadaş geldi. Onunla da tanıştık. O zat hocamı tanıyorum dedi. Ve şöyle bir latife yaptı. Ama latifenin içinde hakikat de var. Hocamı görünce önümde oturduğundan dolayı dedi, sevindim dedi. Eğer arkamda düşseydi yandıydık dedi. Niçin dedim? O ben sizin anlattığınız ayağın altını koyma meselesini izledim. 30 gündür uğraşıyorum, ayağımı düzeltemedim dedi. Bak 40-45 yaşında, aklı başında, ondan sonra tahsili de olan bir Müslüman işitmiş o programda ve 30-30 gündür, 35 gündür ayağının altını koymak, parmaklarının altını koymak için uğraşıyor, hala yerleştiremedim dedi. Çünkü o zamana kadar böyle tırnakları gelecek şekilde veya dik gelecek şekilde, kolayına gelecek şekilde koymuş, alışmış, şimdi zorlanıyorum dedi. Onun için tekrar hatırlayalım inşallah. Namazda secde edecek azalardan birisi de ayaktır ve ayağın şu alt kısmı gelecek. Dik veya böyle tırnaklar yere gelecek şekilde ayak secde ederse ilme göre, ilmihale göre o secdede sahih değildir. Üçüncü mesele de çok sari bir hastalık haline gelen taburelerde ayak namaz kılmak meselesi muhterem izleyenler. Şimdi korkuyorum yakında tabureler çoğunluğa geçecek, ayakta namaz kılanlar azınlıkta kalacak camilerde. Mescitlerin arkalarında bir saf şimdi yetmedi, önüne bir saf daha, önüne bir saf daha taburelerde namaz kılıyorlar. Görüyorum ekseriyeti tabii yaşlı insanlar. İçinde muhakkak ki öyle kılmak mecburiyetinde olanlar vardır. Ama şunu da unutmayalım. Namaz ayakta kılınır.
Ayakta kılamayanlar oturacak ama tabureye değil, yere oturacak. Halının üstüne oturacak. Caminin halısına oturacak. Zemine oturacak. Zemine oturma imkanı olduğu halde nefsine kolay geldiği için, işine öyle geldiği için, hoşuna gittiği için taburede oturan insan Allah indinde mesul olur. Taburede oturacak adama doktorun yere oturma demesi lazım. Hekimi hazık. Müslüman bir doktorun sen yere oturamazsın demesi lazım ki tabureye çıkıp otursun. Kendi kafasına göre kolaylık olsun diye işine geldiği için öyle yapanlar yanlış yapıyorlar. Lütfen yapmayalım. Yapanları güzel bir lisanla uyaralım, ikaz edelim. Çünkü namaz bize bırakılmış bir ibadet değildir. Namazın bütün teferruatı dahil her şeyi sünnetle sabittir. Namaz ayetle sabittir, sünnetle açıklanmıştır, icma ile bellidir, içtihatlarla bellidir. Bizim namaza ilave edeceğimiz veya çıkaracağımız bir husus yoktur. Eğer oturmak imkanı olduğu halde yere oturmak, oturmaktan kasıt tabureye oturmak değil. Taburede namaz kılanlar yanlış yapıyorlar. Üstelik bu yanlışları şahsi de kalmıyor. Onlarda gören ve çok olduğunu gören insanlar azıcık bir zorluğu olan tabureyi kapıp namazı öyle kılıyor. Bu bid'attir ve bid'atin yaygınlaşmasına hizmet etmektir. Vebali şahsi günahının çok ötesindedir. Yani bu işin yaygınlaşmasına da sebep olmakla çok kimse yapınca normal gözüküyor. Herkes başlıyor bu sefer tabure almaya. Biz de ameliyat olduk. Doktorum bana dedi ki 3 ay sen dedi oturduğun yerden namaz kılacaksın dedi. Tabureden dedi. 3 ay. Bu ruhsatı aldım. Bu insan çünkü mümin, 5 vakit namazında kılan bir adam. Fakat o taburede oturmak, yani secdeye gidememek, rükûyu yapamak benim öyle bir ağrıma gitti ki secdenin ve rükûnun kıymetini o zaman anladım. Kıyamın kıymetini o zaman anladım. 3 hafta dayanabildim. Ben doktordan habersiz secdeme de gittim. Rükûmu da yaptım elhamdülillah. Bir risk aldık ama Allah da bizi korudu. Bir şey olmadı yani. Yani biz nasıl secdeden, nasıl rükudan kaçarızın hesabını değil, nasıl onu yapalım, onun hesabını yapmamız lazım. İnşallah Cenab-ı Hak bu dikkati, bu gayreti, bu uyanıklığı hepimize nasip eylesin. Bu iş çok sari bir hastalık haline geldi. Başta imamlarımız, müezzinlerimiz, din adamlarımız, hepimiz bu işten mesulüz. Yarın çocuklarımıza tabureli namazı bırakmayalım. Ayakta rükûsu, rükûlu, kıyamlı, secdeli namazımızı bırakalım. Ama namaz her halükarda kılınacak. Yere oturarak kılamayanlar tabureye oturabilir. Onu Müslüman doktorlar söyleyecek onlara, kendileri değil. Başkaları yardımcı olup oturup kalkabiliyorsa o dahi oturacak. Yardımcı olmakla yere oturabilen insan yardım alacak. Bir sürü cemaat var. Kim yardım etmez? Elimden tut desen kaldırır seni. Mazeret yok. Mutlaka mecburiyet tahtında öyle olmalı. Namazda öyle bir mesele ki namazdan hiç kurtuluş yok. Mesela oruç da farzdır. Dinin 5 esasından birisidir. Ama mesela seferilikte veya hastalıkta ruhsat vardır. Oruç tutmayabilirsiniz. Sonra kaza edersiniz. Namaz için hiçbir böyle şey yok. Namaz sağlıkta da kılınacak, hastayken de kılınacak, ayakta olmuyorsa oturarak, oturarak olmuyorsa yatarak. Hatta bazı mezheplerin içtihatlarına göre bir insan boğuluyor olsa, namaz vakti girmişse kalbiyle denizde boğulurken de namazını kılacak. Namaz bu kadar mühim. Evet. İnşallah mesela zekatla hac da dinimizin farzlarındandır. Ama zekatla hac zengine farzdır. Fakire farz değildir. Sonra zekat senede bir sefer malın 40'ta biri verilir. Hac ömürde bir sefer yapılır. Ama 5 vakit namaz hep bizimle beraber. Hiçbir mazeret, akıl baştayken hiçbir mazeret bizi namaz kılmaktan engellemiyor. Her mazerete göre namazın kılma imkanı var. Su yoksa teyemmüm ediyorsun. Hiçbir şey bulamadın, gene kalbinden namazını kılacaksın. Yani böyle. Evet, dışımızı İmam Rabbani Hazretlerinin buyurduğu şer'i hükümlerle donanmaktan maksat işte birincisi 5 vakit namaz kılmaktır muhterem izleyenler. Diğerlerinde inşallah bu hükme göre sizlerin idrakine havale ediyoruz. Diğer mesele Şeyh Seyyid Nakip Efendi'ye yazdığı İmam Rabbani Hazretlerinin manevi saadet ise bu birinci anlattığımız şekilden ibaret saadetti. İkincisi manevi saadet. O nedir? O da iç dünyamızın Allah Teala'nın dışındakilerle olan alaka ve ilişkilerden kurtulmasıdır. Bu iki büyük devlete nail olan kimseye ne mutlu, gerçek iş budur, boştur. Bundan fazla sözü uzatmak, baş ağrıtmaktan öteye geçmez buyurmuş ve mektubunu bitirmiş. İç dünyamızın Allahu Teala'nın dışındakilerle olan alaka ve ilişkilerden kurtulması da tasavvufi terbiyeyle, kalp tasfiyesiyle, nefis terbiyesiyle mümkündür. Onun için Allah dostları şarttır. Seyda-i Tahi'ye sormuşlar, kurban sizin işiniz nedir? Buyurmuş ki bizim işimiz çözmek ve bağlamaktır. Anlamadık efendim, çözmek ve bağlamak ne demek? İzah eder misiniz? Buyurmuş ki biz bize gelen Taliplilerin kalplerini dünyadan çözer, ahirete bağlarız buyurmuş. İşte inşallah o da bizim demek ki kendi başımıza yapacağımız bir iş değil. Nasıl ki şeriatın zahiri hocalardan öğrenilir, fıkıh kitaplarından öğrenilir. Bu kalbin de masivadan kurtulması Allah dostlarının terbiyesinden geçer. Rabbim her iki devlete de cümlemizi nail eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.